İbrahim Bey, siz çok üst düzey uluslararası görüşmeler yapıyorsunuz. Yani Türkiye'nin muhataplarını Amerika ile, Rusya ile, Avrupa Birliği ile, Arap coğrafyasıyla en üst düzey görüşmeleri bilen insan sizsiniz. Ben şunu çok merak ediyorum. Şimdi biraz önce Irak dediniz ya, Irak'ın kuzeyinde terör örgütünün bir yapılanması var. 1000 yıldır falan var. Şimdi Irak bizim dostumuz gibi duruyor. Kuzey Irak yönetimi de dostumuz duruyor. Buraya falan çağırdık adamları. AK Parti kongresine geldiler falan. Amerika müttefikimiz. Gelin Suriye'ye yan tarafa. Hadi evet. Suriye ile aramız bozuk ama Suriye'de oradaki hakim güç ağırlıklı olarak Rusya. Rusya ile aramız çok iyi. Mesela siz bu görüşmelerde şey demiyor musunuz adamlara? Ya siz bizim müttefikimizsiniz de bu adamlar burada bizim insanımızı katlediyor. Nasıl duruyorlar? Yani Türkiye'de mesela Rusya'da ya da Amerika'da faaliyet gösteren bir terör örgütünün kampı olsa ya bizim burnumuzdan getirirler ülkemizi, vatanımızı. Bizim bütün müttefikimiz, dostumuz dediğimiz ülkeler bize terör yaratan ülkeleri besliyorlar. Bu nasıl müttefiklik, bu nasıl dostluk? Hiç konuşmalarda bu cümleler, bu konuşmalar geçiyor mu? Ve ne diyorlar size?
Bunlar geçmişte de bizden öncekiler de hep söylediler. Haklarını teslim için söylüyorum ben. PKK terör <clears throat> belası Türkiye'nin başına ne zaman sarıldı?
80'lerin başı.
84 ilk Eruh baskınıyla başladı ama birkaç yıl öncesi var. Hazırlığı var onun.
78 tabii kurulması.
78-79 Öcalan'ın ilk şeyden çıkması. Ama ilk Eruh baskını 84 ile başladı değil mi? PKK ben buradayım dedi ve şunu gösterdi. Yani bakın dünyanın hiçbir yerinde böyle bir terör örgütü uluslararası istihbarat örgütlerinin ve başka ülkelerin desteği olmadan böyle örgütlenemez, böyle operasyon yapamaz.
Öcalan zaten sorgusunda anlatmış.
Kendisi de anlattı bunu.
Tabii kendisi de söylüyor kim hangi ülke bana ne verdi.
Geçmişte Türkiye aleyhine PKK'yı kullanmak isteyen kim varsa, bu yeri geldi Yunanistan oldu, yeri geldi Baba Esed döneminin Suriye'si oldu, yeri geldi falanca Irak hükümeti oldu, yeri geldi İngiltere oldu, yeri geldi Amerika oldu vesaire. Yani bunlar bu tür örgütleri kullanırlar dönem dönem. O ülkeyle ilişkilerinde bir koz olarak kullanırlar. O ülkeye bir şey yaptırmak istediklerinde kullanırlar. Bu PKK için de böyledir. Atıyorum Tamil gerillaları için de böyledir. İşte bu Eş-Şebab için de böyledir.
Ancak öyle varlıklarını sürdürebilirler.
Afrika. Başka türlü olmaz. Yani bu Avrupa'daki terör örgütleri için de bu böyleydi hep. Yani İRA döneminde de böyleydi, ETA döneminde de bu böyleydi. Onlar terörün çok yukarıda, yüksekte olduğu dönemlerde. Bu her yerde böyledir. Yani Latin Amerika'da vesairede de. Şimdi biz buradan bir takım dersler çıkarttık elbette. Yani terörle mücadeleye devam ederken tabii ki birinci ilkemiz müttefiklerimizin bu konuda Türkiye'nin yanında durması. Ya yaptığımız anlaşmalar var. Yani NATO bir güvenlik ittifakıdır değil mi?
Evet. Yani öyle duruyor.
NATO bir turizm ajansı değil, NATO bir kültür birliği değil, NATO bir güvenlik ittifakıdır. Birinci şey nedir? Üye olan bütün ülkelerin güvenliğinin sağlanmasıdır. Biz o yüzden bakın yaklaşık son 10 yıldır özellikle devam eden yoğun çabalarımız neticesinde biz özellikle Soğuk Savaş dönemi sonrasında NATO'nun öncelikli tehditlerinden bir tanesinin terörle mücadele olduğunu NATO müktesebatına dahil ettirdik.
Ve bunu neredeyse tek başımıza yaptık.
Evet.
Çünkü Avrupa'nın ve Amerika'nın terör tehdidi bana saldıran terör örgütünden ibaret. Yani DAEŞ oraya saldırdığı için uluslararası terör oluyor.
Tabii.
El-Kaide Batı'yı hedef aldığı için uluslararası terör örgütü oluyor. Diğerleri yerel, o ülkenin sorunu olan terör örgütü oluyor.
Bunları Amerikalılara söylüyor musunuz?
Defalarca ben bunu
Söylediklerinde size böyle trip atmıyorlar mı? Ya trip atmıyorlar mı tabii çok söylüyorum. <laughs> Size böyle gerçekten tavır koymuyorlar mı? Yani mesela Amerika'nın ulusal güvenlik danışmanına ya IŞİD size saldırdığı için terör örgütü oldu, bize saldırsa yapmazdınız diyor musunuz?
nasıl koyacaklar abi? Birebir bunlar benim söylediğim cümleler.
Ne yapıyorlar? Size ne diyorlar mesela?
O yüzden burada da çok rahatlıkla söylüyorum.
Çok sevilmiyorsunuz demek ki orada.
Öncelikle saygı duymak zorundalar. Katılmasa bile saygı duymak zorunda ve dinliyor tabii ki. Yani söylediğimi, çünkü bir mantıksal silsile içerisinde anlatıyorum. Ben de bir rasyonel argümantasyonla anlatıyorum ben bunu. Hani böyle bağırıp çağırıp işte orada slogan atmıyoruz. Son tahlilde bir müzakere yapıyoruz. Ve bunu da gayet soğukkanlı bir şekilde anlattığınızda dinliyor. Politikasını değiştirmiyor. Biz diyoruz ki bakın bu yanlış. Bu ilişkilerimizi şu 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 alanlarda tehlikeye sokar, akamete uğratır, gölgeler. Yapmayın bunu. Yapmaya devam mı ediyorlar? Geçmişte belki o dönemin hükümetleri, bakın ben suçlamak için de söylemiyorum. Belki imkanı yoktu, gücü yoktu. Ama bakın bu dönemde biz hiç kimseden icazet almadan, kimseye sormadan, tepkisi ne olur diye bir değerlendirme içinde olmadan, İstihbarat Başkanlığımızın, Milli Savunma Bakanlığımızın, Dışişleri Bakanlığımızın, İçişlerimizin bütün ilgili birimlerinin yaptığı değerlendirme sonucunda şuradaki hedef vurulmalı dendiği anda biz harekete geçer ve vururuz. Ve bunu da defalarca yaptık. Bakın söylüyorum size, biz 15 Temmuz darbe girişiminden sonra Suriye'ye 3 tane askeri kara harekatı yaptık. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani <clears throat> şöyle düşünün, 15 Temmuz'da ne oldu? Bu ülkede Türk Silahlı Kuvvetleri eliyle FETÖ'cüler bir darbe yapmaya kalktılar. Onlarca general gönderildi. Bir sürü rütbeli asker açığa alındı. İşte bir kısmı içeride, bir kısmı görevden azledildi, bir kısmı kaçtı vesaire. O dönem hatırlayın, tam böyle 15 Temmuz'un ertesi, yani böyle bir 3-5 ay geçmiş, herkes ne olacak falan filan diye konuşurken iki şey söylendi. Bir, Türk Silahlı Kuvvetleri o kadar büyük zaafa uğradı ki bu kadar general vesaire atıldığı için bundan sonra ulusal güvenliği sağlamakta bile zorlanacak. İki, dendi ki Türkiye NATO içerisinde 70 yıldır NATO'nun güney kanadının güvenliğini sağladı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu durumunda NATO'nun güvenliğini sağlama imkanı ortadan kalkmıştır. Bunlar ortaya atıldı. Bunlar da hep hükümete dönük eleştiri olsun diye. Yani niye atıyorsunuz, ediyorsunuz falan, o dönemdeki eleştiriler. Bakın 15 Temmuz'dan sonra biz Suriye'ye 3 tane kara harekatı yaptık. Onlarca noktasal harekat yaptık, saldırı yaptık. Irak'a yaptık, Suriye'ye yaptık. Gittik Libya'yla biz deniz yetki anlaşmasını imzaladık ve ilk defa mavi vatan kavramını hukuki bir zemine kavuşturduk. Yani bazen diyorlar ya bizim Libya'da ne işimiz var diye. Haritaya doğru bir şekilde baktığınız zaman Akdeniz'de Libya'nın bizim komşumuz olduğunu görürsünüz ve o çizdiğimiz hat, yani Libya ile Türkiye arasında denizden çizilen hat, Türkiye'nin denizlerdeki mavi vatandaki milli menfaatlerini koruyan en önemli anlaşmadır.
Ve bu anlaşma bu dönemde yapıldı ve bakın Libyalılar bütün kendi iç siyasi çalkantılarına rağmen o gidiyor, bu geliyor, bir sürü kavga oluyor içeride. Bütün hükümetler şu ana kadar, yani en sonda Dibeybe hükümeti, Abdülhamid Dibeybe hükümeti, biz biliyorsunuz <clears throat> Faiz Sarraj'la imzalamıştık bu şeyi, anlaşmayı. Biz bu anlaşmanın arkasındayız dediler. Yunanistan bağırdı, çağırdı, Avrupa Birliği bağırdı, çağırdı. Biz bunlara hiç kulak asmadık. Şunu demek istiyorum. Anlaşabildiğimiz yerde anlaşırız. Anlaşamadığımız yerde de biz kendi inandığımız, bildiğimiz politikayı uygularız. Bizde kural budur. Karşı taraf ikna etmeye çalışırız. Usul dediğim şey budur. Esastan asla taviz vermeyiz. Usulen de biz bunu anlatırız. Bakın bu böyle değil, şöyledir diye. Biz defalarca mesela Amerika Birleşik Devletleri'nin PYD ve YPG'ye Suriye'de verdiği desteğin yanlış olduğunu, taktik olarak, stratejik olarak, siyasi olarak yanlış olduğunu defalarca anlattık. Obama döneminden beri. Hatta ben muhataplarımla hep şunları söyledim. Hem Obama döneminde hem Trump döneminde ulusal güvenlik danışmanları 5-6 tane geldi geçti. Şu anda da Jack Sullivan, Biden'ın ulusal güvenlik danışmanı. Ben hep onlara şeyi diyordum. Bir tanesi de askerdi, McMaster. Diyordum ki siz Amerika Birleşik Devletleri olarak Suriye'de Marksist-Leninist bir örgütle ittifak yapıyorsunuz. PKK kendini öyle tanımlıyor değil mi? Yani siyasi yelpaze içinde nereye oturtuyor PKK? PYD, YPG. Biz diyor Marksist-Leninist, sol, işte Sosyalist Enternasyonel'in parçası vesaire olan bir yapıdayız değil mi? Kendini solcu, Marksist-Leninist diye tanımlayan bir örgüt, kapitalizmin amiral gemisi olan Amerika Birleşik Devletleri ile ittifak yapıyor ve siz de koskoca Orta Doğu'da, koskoca Suriye'de, Irak'ta hiçbir kendinize müttefik bulamadınız. Gittiniz bir tane Marksist-Leninist örgütle ittifak yapıyorsunuz. İdeolojik olarak, siyasi olarak bunu nasıl izah edebileceksiniz? Diğer şeyler, yani ironi tarafını söylüyorum ben. Mesela şunu da bize söylediler. İşte bunlar DAEŞ'e...
Ne diyorlar buna? Buna ne cevap veriyorlar mesela?
Ben böyle anlattığım zaman genelde odada bir sessizlik oluyor. Yani bir argüman geliştirmeye <laughs> çalışıyor ama genelde de pek gelmiyor. Çünkü bunun gerçekten mantıklı, rasyonel, savunulabilir bir tarafı yok. Bunu kendileri de biliyorlar. Açıkçası yani ben bu politikayı savunan işte güya kendine solcu diyenlere de buradan onu söylüyorum. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin parasıyla, silahıyla, askeri desteğiyle, siyasal desteğiyle, medya desteğiyle Suriye'de Rojava devrimciliği yapıyorsunuz. Hani sizin Amerikan karşıtlığınız, hani sistem karşıtlığınız ne oldu? Yani Amerikan bayrağının altına sığınıyorsunuz orada ama bakın biz şunu söyledik defalarca, dedik ki bunlar bizim için bir caydırıcı unsur değildir. Bizim için bağlayıcılığı da yoktur. Bizim için mesela Suriye ve Irak'ta özel olarak söylüyorum. İsmi ne olursa olsun PYD, YPG, PKK, SDG adına ne derlerse dersinler. PKK unsuru olan her hedef bizim için açık ve meşru hedeftir.
Biz kendi ulusal tehdit değerlendirmemizi yaparız ve uygun gördüğümüz yerde de gider o operasyonu yaparız. Yani bunu defalarca yaptığımız için hani Amerikalılar tepki verir, işte endişeliyiz açıklaması yapar, Avrupalılar şunu söyler. Biz bunları çok yaşadık ve biz bunları defalarca gördük ve her seferinde de biz onlara bunu söyledik. Bu konuda bizim yanımızda değilseniz biz Cumhurbaşkanımızın güzel tabiriyle kendi göbeğimizi kendimiz keseriz. Ve hamdolsun bakın diyorum ya, irade yetmiyor. O iradenin arkasına bir güç koymanız lazım. Akıl tek başına yetmiyor bunları yönetmek için. Onun arkasına bir ekosistem inşa etmeniz lazım. Bunu da inşa ettik hamdolsun. O yüzden onu örnek verdim. Yani 15 Temmuz'dan sonra 3 kara harekatı yapacaksınız Suriye'ye. Onlarca diğer harekatı saymıyorum. Yani defalarca yaptığımız şeyler. SİHA'larınızı geliştireceksiniz. Deniz yetki anlaşması imzalayacaksınız. Sadece orada değil, gidip Karabağ'da 30 yıllık esareti 44 günde sona erdireceksiniz. Güney Kafkasların donmuş en önemli sorununu 44 günde çözeceksiniz ve şu anda bakın birkaç gündür maalesef gerçi Ermenistan'la Azerbaycan arasında çatışmalar var ama ben onların da aşılacağına ve inşallah barış sürecinin ilerleyeceğine inanıyorum. Yepyeni bir sayfa açtık, paradigma değiştirdik biz orada ve bunu Türkiye sadece hani bilek gücüyle, pazusuyla yapmadı. Bunu aklıyla, iradesiyle, bütün o ekosistemiyle yaptı. Ve bakın biz Karabağ'daki operasyona Azerbaycan'ın yanında sonuna kadar destek olduk değil mi? Ciddi bir tepki geldi mi? Geçmiş yıllarda olsaydı Türkiye şunu yaparız, bunu yaparız, ambargo uygular. Ha, bağıran çağıran oldu da bizi vazgeçirebildiler mi?
Denediler ama. Yok hayır ama yani Amerika'da kongrede, senatoda biliyorsunuz Türkiye'nin İHA'ları SİHA'ları ile ilgili patlattılar kendilerini.
Bağırsınlar çağırsın. Daha da iyi. Hamdolsun ki artık Türkiye'nin İHA'ları SİHA'ları konuşuluyor orada. Ben o senatörleri biliyorum.
Öyle mi?
Ben geçen ay oradaydım. Ben gittim 10 tanesiyle görüştüm.
Ha evet.
Onları yüzlerine söyledim ben bütün bunları. Artık bunları dile bile getiremiyorlar. Yani bakın mesela bu şey konusunu konuştuk. İşte bu F-16 modernizasyonu ve yeni F-16'ların alınması meselesini. Şimdi yönetim biliyorsunuz o konuda Türkiye'ye destek veriyor. Biz diyor bu F-16 programının devam etmesini istiyoruz. Peki tamam. Fakat kongrede bazı kongre üyeleri bunu şartlı hale getiriyorlar.
İsveç'in onay versinler.
İsveç o zaman daha Finlandiya'da girmemişti. Biz onaylamamıştık henüz mecliste ama süreç ilerliyordu. Gerçi daha duyurmamıştık da yani hani hazırlığımızı yapıyorduk. Finlandiyalılarla onu konuşuyorduk. Finlandiya Cumhurbaşkanı gelsin, burada görüşme olsun, ondan sonra ilan edelim diye. Kendi aramızda öyle bir planlama yapmıştık. Daha da duyurmamıştık biz onu. Onlar da bunu şartlı hale getirdiler. Finlandiya, İsveç'i kabul edin, F-16'yı biz ondan sonra onaylarız diye. Bakın ben de orada senatörlere dedim ki bazıları çok bilinen, meşhur ve bunlar kıdemli senatörler. Oradaki komisyonlarda önemli rol görevleri olan, oy verip süreci etkileyebilecek olan senatörler. Ben de onlara dedim ki bakın sayın senatör, yanlış yapıyorsunuz. Böyle bir bağlantı kurarak siz Türkiye üzerine baskı yapacağınızı zannediyorsunuz ama yanılıyorsunuz. Ben dedim masayı tersine çevirsek ve ben size şunu söylesem. Madem siz bunu şartlı hale getiriyorsunuz, siz F-16 programını onaylayana kadar biz de İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini onaylamıyoruz.
Hadi buyur.
Kaldılar. Gene böyle bir sessizlik. Göz göze bakışıyoruz böyle. O zaman ne olur dedim. Bakın süreci siz kilitlersiniz. Bunu yapmayın. Bu yanlış bir yöntem. Bu tür şeyler üzerinden Türkiye'ye baskı kuralım. İşte Türkiye'yi bunu yapmaya mecbur bırakalım. Bu yaklaşımlar geçerli değil. Yani bunlar belki geçmişte denediniz vesaire ama
Ne oldu bu arada sahiden? Şu anda nedir o F-16'ların alım süreci?
yönetim hala bunun yürümesi, yani sürecin ilerlemesini istiyor. Kongre tabii bir onay süreci var. Oraya doğru gidiyoruz. Şu anda zaten Finlandiya alındıktan sonra, yani Finlandiya'nın üyeliği onaylandıktan sonra o süreç daha da hızlandı. Ama İsveç konusunda da bizim koyduğumuz objektif kriterler var. Biz onu da söyledik. Herkese de anlattık. Bizim terörle ilgili temel bir talebimiz var. Bu karşılandığı zaman İsveç de NATO'ya katılır. Biz
Ne istiyoruz tam olarak? Oradaki terör örgütü üyelerinin teslim olmasını istiyoruz.
tabii orada bakın
Türkiye'ye teslim olması. Böyle bir liste verdik mi?
o listeyi aslında kendileri de oluşturdular.
Öyle mi?
Bizim geçmişten gelen bir takım iade taleplerimiz var ama kendileri geçtiğimiz Haziran ayında Madrid'deki NATO zirvesinde biz bu üçlü mekanizmayı kurduğumuz zaman bir metne imza attılar biliyorsunuz. Bir mutabakat metni imzaladık. Ve saatler süren bir müzakere. Çok önemli bir müzakere kağıdıdır o. Yani arka planını belki bir gün daha detaylı konuşuruz, yazarız. Hani tarihi kayda da girsin diye. Biz ilk defa bir metne FETÖ'yü, yani NATO'nun da taraf olduğu, NATO müzakerelerinin parçası olan bir metne FETÖ'yü ismen geçirdik. PYD, YPG'ye destek verilmeyeceğini hükmen oraya geçirdik. Bunlar son derece önemli kazanımlar. Orada onlar da bir şeyin altına imza attılar. Ve ondan sonra kendileri İsveç'teki PKK ve FETÖ yapılanması ile ilgili, özellikle PKK yapılanması ile ilgili bir aydınlanma yaşadılar. Ben mesela benim bu süreci yöneten baş müzakereci mevkidaşım Oscar Bey'le gayet iyi bir ilişkimiz var. Yani her hafta görüşüyoruz, ne yaptınız, o nasıl gidiyor, bu nasıl diye sürekli konuşuyoruz kendileriyle. Bunların birçoğunu tabii biz kamuoyuyla paylaşmıyoruz. Hani geri planda yürüttüğümüz rutin işler bunlar. Kendileri şunu açıkça söylediler. Biz PKK'nın İsveç'e bu kadar nüfuz ettiğini bilmiyorduk.
Ya.
Biz yeni yeni fark ettik.
Hadi oradan demediniz mi ya?
Şöyle, onların mantığıyla şu: İsveç'e saldırmayan bir örgüt terör örgütü değildir. Bunların mantığı aynı mantık.
Yine Amerika.
Bana saldırmıyorsa terör örgütü değil, başkasının sorunu. Öyle bakıyor. Biz de diyoruz ki bakın, terör örgütlerini iyi örgüt, kötü örgütü ayıramazsınız. Bir terör örgütüyle bir başka terör örgütünü kullanarak mücadele edemezsiniz. Yapmayın bunu. Bu yanlış. Eninde sonunda gelir sizi vurur. Bunu defalarca yaptılar.
Acaba İbrahim Bey, yani bu söylediğiniz öyle bana geliyor ki, çok özür diliyorum sizin karşınızda bu ifadeyi kullandığım için ama bu böyle biraz böyle sokak ağzıyla salağa yatmak değil mi ya? Koskoca İsveç'i yöneten adamlar bir terör örgütünün hani <laughs> ya onlar aslında bize şey yapmıyor, bizde insan katletmiyorlar, sizde ediyorlar, o yüzden terör örgütü. Bu mu acaba, yoksa işlerine mi gelmiyor? Acaba kullanıyorlar mı? Acaba menfaatlerim var?
Tersinden baktığınızda PKK terör örgütünün uluslararası bir taşeron örgüt olduğunu bir defa daha teyit eden bir durum bu.
Tamamen.
Şimdi
Tamamen. Ve devlet, İsveç devleti ediyor demek ki yani.
elbette yani bunu şimdi diyorum ya, bu örgüt PKK dünyanın neresinde kendisine bir işte Alan açan hangi ülke varsa gider onun taşeronluğunu yapar. Bu defalarca yapıldı.
Nasıl olsa orada terör şey yapmadığınız sürece de size terörist demiyorlar.
O yüzden de zaten oralara saldırmıyorlar. Ama bakın bazen hata yapıyorlar ya da işte Allah hesap kitaplarını ellerine ayaklarına dolandırıyor galiba. Bakın evvelki aydı galiba değil mi? Geçen aydı da bir önceki ay Paris'te bir Kürt enstitüsüne saldırı oldu. Biliyorsunuz tamamen kendi aralarındaki bir olay. Birisi gitti, bir saldırdı, bir şeyler oldu. Orada PKK'lılar sokaklara çıktılar. Paris sokaklarında araçları yaktılar, ortalığı birbirine kattılar vesaire. O zaman bakın Fransa devleti harekete geçti. Şu anda geçen hafta Paris'te ilk defa 11 PKK'lının açıktan yargılandığı bir dava başladı. Bizim basın biraz ıskaladı onu, çok yakın takip etmiyorlar ama son derece önemli bir davadır o. Gerekçesi de ne biliyor musunuz? İki tane anne başvuru yapıyor. Fransa'da yaşayan iki tane Kürt anne, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, Kürt kardeşimiz. Çocuklarımız gündüz gözüyle PKK tarafından kaçırıldı diyor. Galiba iki tane kız örgüte zorla eleman yapılmış. Diyorlar ki biz biliyoruz kimin aldığını, nereden aldığını vesaire, bunları biliyoruz. Gidiyorlar mahkemeye başvuruyorlar. Ve mahkeme süreci şu anda PKK'yı Fransa'da gün ortasında insan kaçırmak suçundan ve onun etrafında bina edilmiş bir sürü başka şeyler var. İşte para aklamak, adam kaçırmak, terör eylemi yapmak vesaireyle. Koskoca bir dava dosyası açıldı şimdi. Oluşturuldu ve bir dava açıldı şu anda.
Kurulduktan 40 sene sonra örgüt.
Niye? Çünkü Paris sokaklarını yaktılar.
Kendilerini.
Kendine zarar verdiği an harekete geçtiler. Ya bu dediğim gibi tersinden baktığınızda da bu örgütün kimler tarafından dönem dönem nasıl kullanıldığını bir kez daha ortaya çıkartıyor. Çok ilginçtir. İsveç'le ilgili, şimdi bakın bir siyasi bir şey bu. Şimdi ben onlara şunu anlattım. Yeni gelen başbakan, işte bu arada seçim oldu biliyorsunuz, yeni bir hükümet geldi vesaire. İşte bu mevkidaşlarımıza falan. Ben şunu dedim, bakın dedim ki biz sizden imkansız, hukuk dışı, teamüllere aykırı bir şey istemiyoruz. Biz sizden sadece ülkenizdeki terör mensuplarından kurtulun, ya bize iade edin, ya bunları deport edin, yahut orada yargılayın diyoruz. Yani bu insanları terör yapamaz, Türkiye'ye zarar veremez hale getirelim. Şeklini şemalini konuşalım ama buna artık son vermek zorundasın. Bu istediğimiz şey çok zor, imkansız bir şey değil. Sizin yaptığınız şey çok daha büyük. Nedir o? 200 yıldır İsveç ve Finlandiya tarafsızlık ilkesi çerçevesinde hiçbir güvenlik ittifakına üye olmadı. Ne Soğuk Savaş döneminde NATO'dan önce, ne NATO kurulduktan sonra, ne de Soğuk Savaş'tan sonra. Tarafsız kaldılar. Ve şimdi siz 200 yıllık bir güvenlik paradigmasını değiştiriyorsunuz. NATO'ya katılma kararı alıyorsunuz. Kime karşı? Rusya'ya karşı. Finlandiya'nın Rusya ile 1200 küsür kilometrelik sınırı var. Bu savaşın ortasında NATO'ya katılma kararı alıyorsun. Bakın bu çok önemli bir değişim. Büyük bir zihniyet dönüşümü sizin toplumlarınızda. Bunun yanında bizim sizden istediğimiz küçük kalıyor.
İstediğimiz bu FETÖ PKK unsurlarından kurtulun. Siz de kurtulun, biz de kurtulalım. Şimdi bu süreç devam ediyor. İlginçtir. Bunu ben söylediğimde işte ya işte nasıl yapacağız, hukuki çerçeve var, işte anayasa değişikliği yaptılar, yeni kanunlar yazılacak. İyi de tamam yazın. Ya bu tamamen sizin yürüteceğiniz bizim değil.
Haziran zaman istedikleri...
Evet, sizin iç işlerinizle ilgili. Kamuoyunun hazırlanması lazım. Buyurun hazırlayın. Ama dedim bakın ben adım gibi eminim. PKK ve onun siyasi uzantıları sizin NATO üyeliğinize her zemin ve platformda karşı çıkacaklar. Aynısı da burada oldu.
Evet, çok net.
Finlandiya oylamasında kimin lehte oy kullandığını, kimin oylamadan çıktığına bakın dedim. Kendileri de baktılar, bu tabloyu çok net bir şekilde gördüler.
Reklama gidiyoruz. Reklamlardan sonra Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'la röportaja devam edeceğiz. Az önce konuştuğuma devam ediyoruz. Konuğumuz Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın. Sayın Kalın, siz hükümet sözcüsü, Cumhurbaşkanlığı sözcüsüsünüz ama ben sizi herhalde 10 yıldır falan çok yakından takip ediyorum. 10 yılda herhalde 20 tane falan röportaj yapmışızdır sizle canlı yayın. Birçok insan için, yani hangi partinin tarafı olduğundan bağımsız, siz çok devletin içerisinde tarafsız, aklı selimi savunan birisiniz. O yüzden size şimdi zor bir soru soracağım. Çünkü bir yandan da temsil ettiğiniz bir makam var, bir görev var. Şimdi biliyorsunuz Kızılay Türkiye'nin ortak değeri. Bizim. Ne Kızılay başkanlarıyla ne yönetim kurullarıyla değil. Yani yarın öbür gün Allah korusun bir afet olduğunda sizin bir yakınınız, benim bir yakınımın kana ihtiyacı olduğunda hep beraber gideceğiz ve Kızılay'ın çatısı altında birleşeceğiz. <clears throat> Şimdi ortada bir de şöyle bir durum var. Geçenlerde Kızılay bir açıklama yaptı. Dediler ki tarihimizin kan stoğu anlamında en kötü dönemindeyiz. Asgari seviyenin de altı. Ve genel bir tartışma tekrar alevlendi. İnsanlar dediler ki bunun bu sebebi insanların kan vermek istememesi falan değil. Kızılay Başkanı'nın son dönemde sürekli olarak kamuoyunun gözüne soktuğu tavrı. Yani sadece o çadır satılması hikayesi değil. Ondan sonraki hikaye de çok rahatsızlık verici. Ben burada misafir ettiğim iktidar kanadından bakanlara, parti genel başkan yardımcılarına da sordum. Herkes de aynı noktada birleşti. Yani kimse ya Kızılay Başkanı çok doğru yapıyor diyene denk gelmedim. Bilmiyorum siz ne diyeceksiniz şimdi ama ben siz Cumhurbaşkanı sözcüsünüz diye öncelikle çok doğru insansınız, size sormalıyım. Sayın Cumhurbaşkanı ne diyor bu konuda? Yani Kızılay Başkanı'nın o koltukta hala oturuyor olması sizin içinize siniyor mu? Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konuda bir tavrı, bir tepkisi, bir söyleyeceği bir şey yok mu? Şimdi yasada tabii bu arada Kızılay Başkanı'nı görevden almak diye bir şey de yok bildiğim kadarıyla, değil mi? Cumhurbaşkanı öyle bir yetkisi yok. Yani sözlü yetkisi vardır da icrai yetkisi yok.
İşte tabii bir dernek statüsünde olduğu için onun belli bir tüzüğü var. Genel kurulda seçimle geliyorlar vesaire. Yani <clears throat> ortada bir hukuki olarak suç teşekkül eden bir durumun olması lazım ki İçişleri Bakanlığı müdahale etsin. Suç işlemesi halinde, yani dernek şunu yapmış, bunu yapmış vesaire olursa bu herhangi bir dernek içindir. İçişleri müdahale edebilir ama şimdi bu şey konusuna gelince, şimdi bu çadır satma meselesi tabii yanlıştı.
Yani bunu daha sonra <clears throat> Kerem Bey kendisi de söyledi. Yani bunun yanlış. İlk çıkışı yalnız tabii bana sorarsanız, yani Kerem'le benim tanışıklığım da vardır, arkadaşımızdır ama ilk kendi kurumunu ve altındaki arkadaşları savunmak adına yaptığı ilk açıklama yanlıştı. Sonrasında da maalesef
O şey diyorsunuz değil mi? Eleştirdim arkadaşlar haberim olunca diye.
bunu sonra söyledi ama önce dedik yani hukuken bir şey doğru, hukuken olmayabilir ama şimdi yani böyle bir deprem olmuş, afetin birinci günü, ikinci günü doğru olmadı.
Binlerce insan çadır bekliyor.
Bu tavır doğru olmadı tabii ki. Yani böyle bir hani bunu bilerek böyle alttakiler hangi saikle, hangi düşünceyle yaptılar bilemiyorum ama neticede yanlış bir şeydi o. Yani çadır satılmaz. Hele ki öyle bir dönemde elinizde çadır varsa, yani bizim her yerden çadır toplamaya çalıştığımız bir dönemde ilk döndüğümüz adres doğal olarak Kızılay'dır, işte AFAD'dır, elindeki stok neyse vesaire.
Kızılay.
Bu bir hataydı. Sonrasında bu tartışmanın uzaması, bunda ısrar edilmesi de ayrıca bir iletişim yönetimi anlamında da ardı ardına teselsülen bir takım hataları da beraberinde getirdi. Ve sonradan konu bildiğiniz gibi başka noktalara gitti. Sosyal medyadan polemiklere döndü vesaire. Şimdi bunlar tabii üzücü. Kızılay hepimizin kurumu. Evet. Bizden önce vardı Kızılay, bizden çok çok önce vardı. İnşallah bizden sonra da yaşamaya devam edecek. Bizim bakış açımız da böyle olmalı. Hepimizin Kızılay'ı olmalı. Kişilerin kurumlara zarar vermesine elbette müsaade edilmemeli.
Siz bu süreçte kan verdiniz mi mesela o çağrıdan sonra?
Ben verdim, ben ara ara veriyorum. Yani bu geçtiğimiz dönemde kesinlikle bakın <clears throat> şimdi şeye kızıp hani
Buradan tekrar tekrar söyleyelim. Herkese söyleyelim. Yani bu çok önemli bir şey. Pireye kızıp yorgan yapmak.
yorganı yakmayalım.
Hamza Bey, Hamza daha geçen cuma bu söylediğinizi söyledi burada.
Aynen yani burada bu kan meselesi dediğim gibi yani kişilerin tavırları, hataları bir kenara, kurumun devamı, kurumun ihtiyaçları karşılaması anlamında kapasitesinin devam etmesi son derece <clears throat> önemli.
Tabii.
Ben de gördüm ve çok üzüldüm.
Evet.
Yani verilere bakınca bunun bir tepki olduğunu da anlıyorum ama o tepkiyi doğru yöne kanalize edelim. Vakti zamanı geldiğinde öbür konular da konuşulur. Ama şu anda mesela kan acil bir ihtiyaç.
Tabii.
Yani bu konuda sizin aracılığınızla evet bir kamuoyuna da duyuru yapalım.
Ya bir de afet ülkesinde yaşıyoruz biz. Yani Allah korusun.
Buna hepimizin ihtiyacı olacaktır.
Tabii.
Bakın yani tabii ki Allah korusun yarın sizin bir şeyiniz olur, siz hastaneye gidersiniz, kana ihtiyacınız olur.
Yani böyle bir şeyi göze alamayız biz bu. Tabii.
Şimdi orada yani kan stoğunun mutlaka tam olması lazım. O anlamda da bütün vatandaşlarımıza buradan tekrar bu çağrıyı da yenileyelim lütfen. <clears throat> Yani bundan sarfı nazar etmesin insanlarımız. Tamam, anlıyorum o eleştirileri, o öfkeyi de anlayabiliyorum, o tepkiyi de anlayabiliyorum. Yani zamanı geldiğinde umarım gereğini de yapar ilgili arkadaşlarımız da. Dedim ya, çünkü bunun bir hukuki çerçevesi de var. Hani böyle işte bir talimatla seni aldım görevden dernek şeyinde olduğu için bir genel kurula gitmesi gerekiyor vesaire. Başka bir şey var. Dediğim gibi Kızılay hepimizin kurumu son tahlilde. Bu arada binlerce Kızılay çalışanı ve gönüllüsü de sahada hem bu deprem döneminde hala bugün bakın çalışmaya da devam ediyorlar.
Tabii. O deprem sürecinde çok önemli.
Onların hakkını da yemeyelim. Yani binlerce insan var sahada çalışan. Yani siz de biliyorsunuz etrafımızda var, arkadaşlarımızdan var, aile mensuplarımızdan var.
Tabii.
Yani onlar için de zor bir dönem tabii.
Bu çok önemli.
Yani Kızılay'ın böyle anılması, Bir ticari iştiraklerinin olması, yani ticari bir tarafının olması vesaire, belki kamuoyunun bilmediği ve Kızılay'ın daha doğru anlatması gereken mevzulardı bunlar. Yani ilk ortaya çıktığı zaman daha çadır mı satıyor musunuz? Başka ticari iştirakleri de var. İşte doğa, nedir o, maden suyu da var. Başka benim bildiğim kadarıyla 10-11 tane. Bunları da alıyor hani Kızılay'ın diğer masraflarını karşılamak için vesaire.
Ama hepsinin sonunda en önemli olan şey şu, siz zaten söyleyeceğinizi çok net söylediniz. Kan vermek başka bir şey.
Başka bir şey.
Kızılay'ın gücü ve varlığı çok başka bir şey. Ne olursa olsun, kim olursa olsun bundan bağımsız lütfen herkes kan versin.
Lütfen kan verelim, Kızılay'ımızı koruyalım bu anlamda.
Bu çok çok kıymetli bir şey.
Dediğim gibi yani yöneticilerin hataları olmuştur. Bunlarla ilgili gerekli şeylerde vakti zamanı geldiğinde gene kendi prosedürü içerisinde, demin dedik ya usulde hata yapmama, usul neyse, neyi gerektiriyorsa o çerçevede bu adımlar atılır ama Kızılay'ımızı koruyalım.
Tabii.